Hepinize merhaba arkadaşlar. Ders çalışmaya geldik.
Bunun ne işi?
Ha?
Bunun ne işi var?
Merve de sınavlarına çok iyi hazırlanıyor. Çok istikrarlı.
Merve kim dayı?
Senin şey değil mi? Ha pardon. Videodayız.
Ve bunu koyacağım dostum.
Hayır. Kanka yok, bunu böyle videoya koymazsan sevinirim. Hayır böyle bunu videoya koyma. Bunu videoya koyma.
Bu çıkış kimden öğrendim biliyor musun abi? John Cena'yı bilir misiniz? Yusuf Çaydaş koydu bunu.
Sen buraya oturmayacaksın mı? Senin oturdun mu? Oturdun mu? Bu şaplığa var ya.
Kapamadı. Sen niye çıplak lan? Versene bir. Versene bir. Şu eleman şöyle dış kapıda gördüğünü düşünsene.
Göstersene şunu.
Sırt ver sırt. Ver.
Vereyim mi?
Ver çekeceğim. Oğlum çok iyi lan. 10 numara sırtına. Göster abi.
Bir daha.
Şu şeyi alıyorum content için burası. Bazen kanka şey bu var ya content için ben şu böyle duruyor ya böyle yapıyorum. Sen anlamıyorsun. Öyle mi?
Ne yazıyor onun üstünde?
Aşk karası.
Bu da.
Oğlum sen anlamaz mısın?
Sese bak. Eşek sesi gibi.
Spor her yerde spor.
Ya şunu sana yemin ederim Gülşah Hoca izleteceğim ya. Bak sana yemin ederim. Yarın gideyim derse.
Formu iyi tuttu mu?
Derse gideyim. Quizden sonra şunu da <laughs> Gülşah Hoca'yı <laughs>
Hangisi abi? Spor her yerde spor.
Gülşah Hoca'yı izleteceğim bu arada.
İyi seyirler hocam.
Hocam çalışmaktayız. Bu değil.
20.
Fatih Hoca'ya selamlar.
Sen bakayım formu güzel tutmuş muyum?
Bize merhaba arkadaşlar. Bu hafta quizde çalışıyoruz.
Bu adam niye çıplak ya?
Bu adam niye çıplak ya?
The man, why the man is Make
Ha? Üşümüyor musun abi? Sıfır. Hiç.
Çok havalısın lan.
Görüşmeli nasılsın bro? Zınk.
Yani yaklaşık kaç saattir?
Zınk.
6 saattir görüşemiyoruz galiba.
Elin buz gibi olmuş oğlum.
Gösteriye mi geldin dostum?
Vallahi üşümüyorum. Yemin ederim.
Herkes aynı, kendini de çeker misin?
<laughs> Neyin nasıl, kendimi nasıl çekeyim?
Ya beyler tamam ya, bir kombin yaptım ben.
Evet abi, bizim üçümüz aynı bu arada. Nereye oğlum?
Tamam devam et. Hadi bay bay sana.
Evet arkadaşlar, yeni bir günümüze hepiniz hoş geldiniz. Burada Metin Güler and Berkay Akgün ile birlikteyiz. Onun dışında
Şey mi? YouTube how to.
evet, klasik çarşamba günü. Metin Güler, ne yapıyorsun Metin Güler?
Bu kez yapmayacağım.
Berkay Akgün
Beyler.
Şey ya kullan.
Anahtar var ve içeride kimse yok.
Oo.
diyorsun. Giriş sağlayalım hızlı.
Bir set, bir set çekelim.
Hızlı gir, hızlı gir. Evet, kamu malına zarardan.
Gel.
Metin tak fule.
Yapma oğlum. Kaç kilo lan o? Ben yapayım dur. Gel.
80 ne ki?
80 ne ki? Oğlum dizini nereye koyacağım?
Bak.
Dizini nereye koyacağım? O zaman ters.
Yok ki.
Gel.
Bu ne saçma bir şey oğlum.
Bekle. Tut abi tut, ben yapıyorum.
Oğlum çok şey lan.
Tut. Tut abi şunu Metin'cim. Ben sana göstereceğim nasıl yapacağım.
Oğlum bu ne?
Ağır bu arada değil mi?
Gel.
Kanka bir şey var. Gelse gelir normalde. 80 ağır değil.
Ha, öyle de öyle yap.
Abi bu takılı bu arada bir yere.
Bir şey var oğlum.
Evet bu bir yere takılı duruyor şu an.
Kilit gibi bir şey var.
Kilidi var onun.
Bir ben geçeyim.
Neyse bir dene.
Yok, takılı.
Yok abi o bir şey takılı ya.
Kanka.
Ha dur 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 dur.
Bence gücümüz yetmiyor.
Yok oğlum güç yetme ihtimali yok
Yok oğlum.
Yok yok, yeter yeter.
da.
Oynardı.
Gerçekten oynamıyor.
Niye 4? Oğlum 4 tane makara var lan.
Şu an rezil olduk.
Şey.
O var. Gördüğün gibi.
Aa ben anladım, dur dur bırak bir bırak bir bırak.
Mühendis.
Mesela bunu buraya takacağım böyle. Bir çek bakayım şimdi.
Oha.
Ya oldu mu?
Bir bu ağırlığın inmesi lazım aşağı.
Gitmiyor bu arada.
Tamam. Şimdi takacağız ya. Yine takacağız.
Abi bunu kaldırdığında bu inmiyor değil mi? Ya nasıl olacak oğlum? Ne saçma bakayım.
Allah'ım çok şükür.
Bir ön kaldırsana.
Ha böyle çeviriyorlar bak.
Bir ön kaldır, ön kaldır. Ben yapayım ben.
Bana bir drift.
<laughs> Yaptırayım mı?
Hadi. Tokyo yapma.
Lastiği çıkar oğlum bunu. Vallahi.
Araç yan yatıyormuş. Bu manuel çanta.
Vallahi bu harbi. Eşek lan.
DSG. <laughs>
Baksana oğlum.
Bu kadar.
Metin şuna bakıp şey diyor, yukarı bak diyor şuna. <laughs> Şu var ya beyzbol topu.
Tenis toplu olması lazım onun.
Oğlum çok iyi lan, hiç kaymıyor.
Şu anda da şey, Daredevil.
Evet, Daredevil. Oğlum tam Daredevil oldu lan.
James Bond.
Al abi. Metin şey yapıyor, yanlışlıkla kör kör şeyle kızlara çarpıyor.
Oğlum dalga geçiyoruz ya.
Ay pardon falan yapıyor böyle.
Bu arada dalga amaçlı değil ya.
Oğlum onun için değil, biliyorsun değil mi?
Metin gözlerini de kapatıyor. Hoca geldi bu arada.
Yapma yani. Bu arada ciddi söylüyorum.
Oğlum şey çok iyi ya. Var ya.
Onun bir dahası tekrarlıyorsa harbiden durmam, vururum. O kafayla gerçekten vururum. Yapmayın abi. Şakasız vururum.
Ben daha güzelini bulurum.
Şakasız vururum.
Biber gazı getireyim mi? Ya kanka getirmeyin, zarar verecek şey. Sence şuradan koşsam kaç tanesinin üstüne atlarım? Şuranın.
Bir tanesi.
Bence ikincinin tam ortasına kadar zıplarım.
Bence bunu
Arkadaşlar çok şanslısınız. Biz de video çekiyorduk. Video çıkmak ister misiniz?
Idle and Tuna is here. <laughs>
geleceğin bir numara böyle kralı.
Gel gel şu kontenti çek.
And Ati 243 yanımızda.
O zaman rapini yapayım mı?
Hadi 200.
243.
Şu adamı çek.
Videonun başlığını Ati 243 yapacağım bu arada.
Geç. Ne çıkıyorsun?
Utandım. Bak çok tuvaletim geldi bu arada.
Dur dur sen.
Ya beni özlediniz biliyorum. Gelin güzel kameraman.
Dur dur, kendini al istiyorsan.
Şimdi Yusuf Çaydaşı bir tuvalete nasıl oturur? Eğitim verecek bize. Tuvalette nasıl sıçılır eğitimi.
Oğlum o kadar da gelme. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yusufi kanalının selam herkese, ben Yusuf. Yeni bir haftamıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta Ramazan Bayramı'nın son haftası. Dün Kadir Gecesi'ydi. Kandiliniz mübarek olsun demek. Selam herkese, ben Yusuf.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Yeni bir haftamıza hepiniz hoş geldiniz.
Kafayı mı yedin? Ne yaptın sen?
Evet Yusuf Bey, bu hafta yeni bir haftaya başladık.
Saçım güzel mi?
Saç çok iyi.
Şu an iyi mi? Ben hiç beğenmedim saçımı.
Vallahi ben saç konusunda asla onun. Of.
Sen yarım saat içinde göreceksin geri dönüşünü.
Yere git lan.
Kripto FETÖ Güneş Özkaya.
Bak ya.
Hadi gidelim. Kalk.
Ne demek? Kam ne demek abi?
Gel.
Ha. Şu koşu yarışını yapsanız mı artık?
Hayır.
Hayal ettiğim bu değil. Ben yapacaktım. Kestik. Bir daha.
Kesmedik. Devam ki. Berkay Akgün. Para pa para pa pa.
Göbek geçiyor.
Kim geçiyor? Hayal ettiğim bu değil. Uykumdan uyanacağım. Lan.
Ati 243.
243. Evet çocuklar, bugün konumuz ağlama. Yok, ben saldım okumayı.
İki kız nasıl idare edilir?
Öyle bir şey yok. Burayı eklersen harbi konuşmam.
İyi akşamlar.
Kapıyı çarpıp gitmemek çok önemli bir şeydir.
Evet yani özel.
Yok, çarpman gereken kapılar da olabilir ama. Çarpman gereken kapılar da olabilir. O zaman da çarp git. Benim felsefem. Gerekirse kapıyı da çarp.
O doğru.
Dükkan, binayı da yak.
Doğru.
Ama çıktıktan sonra anlatma millete.
Heh.